Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda en güzel, en bilinen, en orijinal, en güzel Game of Thrones moduyla birlikteyim. Şöyle hemen bir karakter yaratma moduna şöyle hızlıca geçelim arkadaşlar. Bu şekilde kendisi yaratmış mı? Biz değiştirebiliyor muyuz? Aynen değiştirebiliyormuşuz. Ya da bunları kendi nasıl yarattıysa öyle bırakacağım ya. Hiç uğraşmayalım. Çünkü içeride bakacağımız için biz de Lord Karayel olalım. Ve bu şekilde Game of Thrones evrenine kendimizi bir atalım. Bu arada çok klavyenin şeyi kaçmış, onu düzelttim. Kendimizi bir Game of Thrones evrenine atalım. Tamam dedim. Tipimiz başka, şöyle güzel bir tip bulursa. Aa bak bu güzel. Cildimiz da bu birazcık şöyle uzak doğulu gibi bir eleman olduk. Şöyle modun boyutu çok yüksek. Oyunun kendisinden de yüksek ki takdir edeceğiniz gibi. O yüzden böyle giriş ekranları vesaireler uzun ve böyle kasmalar da olabiliyor. Bununla kapışacağız büyük. Stark hanesinin koruyucusu. Oo, isyan çıktı. Gelin lan. Bizde sadece kılıç mı var? Evet. Ha, şeylerle kapışıyoruz. Neydi bu? Aslan şeyli olanlar. Ama yenileceğiz büyük ihtimal. Oo, ayda. Esir alındık galiba. Aynen. Aşağıdayız. Stark, Levi, Lord. Abicim ne yapacağız? Buradan nasıl kaçacağız? Heh, çıktık galiba. Aynen. O kralın Kingsland'ın harita yani bildiğiniz. Ben şimdi kuzey, burası güney olması gerekiyor. Mantıken. Oha, harita çok geniş. Heh, kuzeyde bura duvar. Duvarın ardı. CTRL T yaparsak.
Hırsızlar CTRL T ile açtık. Tamam. Şimdi arkadaşlar taraflarımız bildiğiniz Game of Thrones evreni. İşte Stark'lardan şeyler. Herkes var yani. Şimdi <laughs> ismi söyleyemedim. Kralın şehri bu Westerland'a ait zaten. Bizim bildiğiniz zaten Joffrey Baratheon eleman. Şöyle hemen Joffrey'nin Tywin Lannister'ın dedesi tabi o an tahtaydı. Orada şu an Joffrey duruyor. Joffrey'nin tipini çok merak ettim. Aha burada. Aynı yapmışlar Joffrey embesilini. Burası... Ulan ben hatırlamıyorum. Diziyi de hatırlayamadım ya. Burası burası deyip duruyorum da. Yukarı doğru çıktıkça kuzey, duvar. Buradaki Night Watch yani gece gözcüleri. Queen Head. Şuradan bir sadece buradaki kardeşler alabilirmiş. Bunlar alabilirmiş. Ben bir envanterime şöyle biraz para. Karakterime de ha, nerede? Bir dakika. Karakterde şurada skill. Güç ve çevikliğe verelim ki Riding burada, güçlü germe falan, power draw, şunların hepsine bir verelim ki bize lazım olanları alın. Tamam, şimdi en altta güneyde peki kimler var? Dorne, aynen. Şimdi ben buradan bir verirse ha, önce diyor köylülere yardım etmelisin. Verirse abicim Village Elder for Help. Allah Allah. Önce asker alabilmem için ilk bana köyün yaşlısına yardım et diyor. Ben niye asker alamıyorum ya <laughs> buralardan? Harbiden köyün yaşlısına yardım etmeden bana asker vermiyor. Siz verin. Aynen vermiyor, vermiyor. O zaman şöyle şehirlerden peki alabiliyor muyuz? Hayır, yakalandık. Neyse al biz sana şuradan alabiliyor muyuz? Buradan da alamıyoruz galiba. Aynen. Teslim ol. Niye bunlar bizi... Ha. Bunlar bizim düşmanımız. Bunlarla savaştık ya. Biz de direkt gittik kralın şehrine teslim olduk tabii. Tamam, şimdi kaçtık. Madem biz bunlarla savaştayız, biz gidelim. Aynen kendimiz North, kuzeyle direkt.
Bakalım burada bize veriyor mu? Kuzey de vermiyor. Köy yaşlısına gitmem gerekiyor diyor. Vallahi ben de hiç köyün yaşlısına gidesim yoktu. Bir bakayım ya. Hayır, bana bir asker versin de görelim neyin ne olduğunu. Kanspel, sen köyün yaşlısı değilsin abicim. Köy yaşlınız nerede? Köy yaşlısı, köy yaşlısı neredesin? Neredesin? Oğlum bu mu lan köy yaşlısı? Oğlum sen misin köy yaşlısı? Ya sizi nasıl öğretmeyeceğim lan. Öğretmeyeceğim lan. Kaybol. Almıyorum asker masker anasını satayım. Şehriniz nerede sizin? Burada Berotam. Berotam'a gidelim. Ne oldu? Oyunumuz bir takıldı. Heh, güzel. Şimdi buradan ben bir hızlıca silah bak, şu silah güzelmiş. Bizim elimizdekini sal. Şu 457 veriyor. Sal. Askerlere falan bakmayacağım anasını satayım. Sen güzel misin? Sen şöyle güzel durdun. Gel. Tek elli. Bu benim elimdeki tek elli bana yeter. Armor kafaya 36. Ver abicim kafaya 36. 29 14. Ver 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 ver. Ver, ne bulduysak giyelim de hiçbir şey de yokmuş arkadaş. Niye böyle? Blacksmith'e götürmüyor bizi. Atta da sen varsın. Oo bak. Eşek lan bu bildiğin. Zırhı yedi anasını satayım. Aynen bildiğin eşek anasını satayım. Biraz da şöyle tavuk mavuk et met falan bir şeyler alalım. Ona baktık. Şu neymiş? No in party. Yani burada asker alabilmemiz için bizim köyün yaşlısıyla falan görüşmemiz gerekiyor. Buradan bak müzik performans falan filan bir ton ekstra şey yapabiliyoruz. Peki asker ağacı var mı acaba? Şurayı bir ziyaret edelim dedik. Burası büyük ihtimal han. Oo bak. Güzel. Toros of My. Abicim yürü. Sellsword. Gel abicim gel. Olamıyorsak ben de sizden paralı askerler alacağım. Bize o kadar paralı asker de yeter. Ben yalnız başka yere gidip oradaki atları matları şeyleri de görmek istiyorum. Bu asker peki asker ağacı var mı? Vardır muhtemelen ya.
Aha, asker ağacı var. Çok güzel. Hiç asker almamıza gerek yok. Kuzey'in askerleri şu şekilde. Bir de şeye bakalım. Westerland bizim Lannister'ların. Lannister hanedanının çok daha güzel. Şey nasıl? Bir burada gece savaşçıları Night Watch. Bak, Night Watch'lar da böyle. Peki bunlar da bu şekilde ayrılıyor. Dorne, ha Dorne. Dorne burada. Dorne askerlerini merak ediyordum. O Dorne askerleri ya bildiğin şey. Saranitleri yapmışlar. Diğer askerleri de var. Mesela Bolton'ların askerleri bu şekilde falan filan. Asker ağacından askerleri görebilirsiniz. Bu güzel oldu çünkü askerleri almak için köyün yaşlısıyla falan görüşmek gerekiyormuş. Ben bir de şu aşağı tarafta bir şehir bulursam, Sunspear değil de bak Planky Town diyor. Dorne'un şehirlerinden de bir şey görmek istiyorum. Yani nasıl diyeyim? Oradaki eşyaları meşyaları falan. Trade with locals dedik. Arms dedik. Oo, direkt 38K çekiyor bak, şu çok iyi. 577 veriyor. Kaybol. Şöyle biraz kendimize de para basalım da çünkü 17K istiyor, tamam. Armor, aha bak ayağımıza aldık. 38 18 bunların daha güzel armorları. Şu kafamıza da var bunlar, bunlar gibi giyinmiş olalım. Ver elimize de tam sizden olalım. O 36K istiyor. 36K'yı yapalım. Güzel. At. Ya abi hep eşekler var ya. Lame sen şu değişik siyah. Böyle, aa, eksi 5 speed diyor bak ama bunların şeyi var. Ben bunu alayım yine de bunda takılırım. Ben direkt savaşa girmek istiyorum. Şehirlerin detaylarına hiç bakmayacağım. Çünkü ana şey yaptı. Hata verdi. Bu şekilde <laughs> hata verebiliyor. Modun ben linkini aşağıda paylaşacağım. Modumuz bir hatayla kapandı. Çünkü o atı aldık ya. O at zaten siyah miyah bir şeyler gösteriyordu. Şu an kara ekran var, kusura bakmayın. Modun linkini paylaşacağım. Mod en detaylı Game of Thrones mod. İlk defa böyle bir kapanış oldu. Kusura bakmayın. Modun linki aşağıda arkadaşlar. Hoşçakalın.